Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yine bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım arkadaşlar, klasik açılışımızı yaptıktan sonra şöyle bir kere daha karıştıralım. Değnek ası. Hmm. Şimdi arkadaşlar bu kişi şimdi çok büyük bir hayatına yeni bir başlangıç, yeni bir farkındalık, yeni bir değişim, dönüşüm, belki bir şey böyle bir, bir konuyla ilgili jetonun düşmesi, e, böyle bir enerjide sanki ya yeni bir uyanış. Anlatabildim mi? Mesela yani sanki ya hayatında bir şey değiştiriyor gerçekten de. Yani örnek veriyorum çok büyük iş değişikliği vesaire hani yine olabilmekle birlikte. Bu aynı zamanda içsel anlamda da olabilir. Yani çok yepyeni bir farkındalık, dediğim gibi yepyeni bir uyanış, böyle bir enerjiden de yine geçiyor olabilir. Bu kişi büyük bir dönüşümden geçiyor arkadaşlar. Hemen bakalım, devam edelim şöyle. Sanki onun için bir çağ böyle bir kapanıyor. Sanki yeni bir çağ başlıyor gibi. Evet, kelebek. Bakar mısın ya? Yenilenme. Böyle bir enerjiden geçiyor arkadaş. Belki de dış görünüşünde çok büyük değişikliğe gidiyor olabilir. İş değişikliği içerisinde olabilir. Ee, özellikle birlikte geçmişiniz varsa, daha öncesinde e, ne bileyim kıymetinizi, değerinizi bilmediyse bir uyanıştan geçiyor olabilir. Buraya birazcık şöyle bir genel gözle bakmak gerekirse, bak çok büyük bir değişim, dönüşüm. Görüyor musun? Bak kelebek, tırtıldı kelebek olmuş gibi sanki bir farkındalık. Böyle bir durum içerisinde şu anda bu kişi arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Seni şöyle birazcık kaldırabilir miyiz? Tamamdır.
Övgü. Yani burada bir beğenilme çabası olabilir. Gerçekten de örnek veriyorum işinde bu dönem övgüler alıyor olabilir. Ee, böyle bir enerjide arkadaşlar ya bu. İşte belki dış görünüşünde işte övgüler almak için değiştiriyor olabilir. İşte ne bileyim kilo alıyordur, kilo veriyordur. Bir şey beğenilmek arzusu e, sanki var. Ya bu yolda ilerliyor. E, değişim ve dönüşüm sürecini henüz daha tamamlamamış da olabilir ama özellikle bunu bizzat yaşayanlar da olabilir. İşte bir terfi almak, iş bulmak, anlatabildim mi? Böyle bir, bir şey var sanki bu kişinin ya. Sanki yeni bir dönüşüm, başlangıç ve bunu da birilerinden övgü alabilmek için ya da işte beğenilmek için yapılan sanki şeyler, yani bunu da karşılığında alabilmek e, gibi sanki bir, bir durum içerisinde. Hemen bakalım, devam edelim. Aa, bak burada ne var biliyor musun? Şimdi bu kişinin etrafı diyor mu hayatında bir şeyler değişiyor vesaire tamam ama hatta belki de övgüler alıyor ama sanki hep bir tarafı böyle bir eksik gibi. Yani mesela şöyle düşün. İş, aman iş arkadaşlarım beni pohpohluyor, patron beni de beğeniyor işte vesaire ama beni bir tek sen anlıyorsun. Yani seninle konuşmaya ihtiyaç duymak sanki böyle sen bir tek onu anlayacaksın. Sen bir tek gerçekten samimisin. Ee, belki de işte atıyorum çok popüler, çok başarılı, atıyorum çok güzel, çok yakışıklı biri. Etrafa da böyle belki de enerjiler veriyor. Ee, ama atıyorum belki de üzgün e, ve sen onun gözünden anlıyorsun. Yani etra diyorum ya bir şeyler değişiyor olabilir hayatında. Beğenildiği bir takım süreçlerden geçiyor olabilir. Yeni bir değişim, dönüşüm, uyanış, takdir almaya çalışmak. Evet, böyle bir süreçten geçiyor olabilir arkadaşlar ama önemli olan sanki bu kişi için senin tarafından anlaşılır olmak ve onu da gözünden, hissinden, bakışından, ne bileyim oturup konuşursanız eğer konuşmalarından bir tek senin anlayacağını düşünüyor ya. Böyle de bir şey var sanki. Hatta şöyle söyleyebilirim. Geçmişi olanlar, işte bu uyanış ve farkındalık bununla ilgili olabilir. Çok kişiye kendim beğendirdim. Hatta belki de ne bileyim hayatımda şöyle şöyle şöyleler oldu ama beni bir tek sen anlıyordun. Bak, şimdi bunu farkına varıyor olabilir. Böyle bir şeyden geçiyor bu kişi arkadaşlar. Devam edelim bakalım.
Evet, bu kişi seninle bir şans ya da ikinci bir şans istiyor. Burada birçoğunuz için ya başlamadan bir tane bitmiş bir geçmiş olabilir arkadaşlar. Ve dediğim gibi bu kişi ben diyorum ya işte gitmiş bir, bir yerlere gitmiş olabilir, şansını denemiş olabilir. İşte ikiniz ayrı ayrı yollara düştüğünüz zaman hayatında ondan sonra ne denir ona, yeni yollar aramış olabilir. Sen etrafında eteklerinde dolanırken hep etrafıyla ilgilenmiş, etrafından övgü almış e, olabilir ama hayır, o övgüler bana yetmiyor. Ben asıl bu kişinin övgüsünü istiyorum, anlayışını istiyorum, uyanışı içerisinde olabilir. Bu kişi her halükarda geçmişiniz olsun olmasın seninle bir şans, ikinci şans istiyor. Sen onu öv, sen onun yanında ol. Böyle bir şey de sanki. Büyük arkana şeytan. Bak bu kişiyle seninle mesela örnek veriyorum geçmişiniz yoksa seninle daha iyi bir insan olmak istiyor. Anlatabildim mi? Yani şöyle düşün. O benim hayatıma çıkmış bir şans. Daha iyi bir insan olabilmek adına onu kaçırmamalıyım. E, onunla yan, onun yanında kendimi daha masum hissediyorum. Yani sanki masum olması gerekiyormuş gibi. E, ne bileyim kötü alışkanlıklarımı e, yaşamak istemiyorum dediği bir enerjide olabilmekle birlikte e, özellikle bir şekilde geçmişi olanlar ki ağırlıklı gibi gözüküyor. Bütün bu toksik e, tavırlarının, duruşunun yol açtığı şeyleri telafi edebilmek, bu şeytanın o zincirlerinden kurtarmak bu ilişkiyi ve birlikte yeni bir başlangıcı istiyor olabilir arkadaşlar. Özellikle dört tane tarot kartı seçtim. Üçü büyük arkana çıktı ve bu kişinin seninle ilgili şu an için çok çok büyük bir aşamadan geçtiğini e, düşünüyorum arkadaşlar. Yani hayatında farkındasındır ya da değilsindir. Açıkçası büyük bir yer teşkil ediyorsun sanki. Bak, kaos, kayıp, engel. İşte bu şeytan. Görüyor musun? Burada ne var? Büyük arkana mahkeme ile ölülerin dirilişi var. Dolayısıyla arkadaşlar evet. Dediğim gibi küçük bir kısmınız şöyle diyor. Hayatım işe yaramaz. Sensiz daha önceden ben yaşamamışım. E, saçma ilişkiler içerisinde olmuşum. Ya da işte e, geçmişiniz yine olmasa bile hayatı gerçekten böyle bir toksik bir durumda olabilir. Seninle arınmak, seninle temizlenmek, seninle hayata tutunmak istiyor olabilir. Ama özellikle bir şekilde geçmişi olanlar için bu kaos, kayıp, engel durumu söz konusu olmuş olabilir. Ve bu şeytanın bu kaos enerjisinin zincirlerinden kurtulduğunuz birlikte ve mahkemeyle birlikte ikinci bir şansın olduğu, yani seninle kısacası bir diriliş isteyen biri var gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu kişi seninle dirilmek istiyor. Bu kişi seninle hayata dönmek istiyor. Özellikle geçmiş olanlar için birlikte ilişkiniz hayata dönsün. Ee, işte onun hatalarını, yol açtığı şeylerin etkileri ortadan kalksın. Birlikte olun istiyor arkadaşlar.
Evet, sanki bakış açısında bir değişiklik var bu kişinin. İşte baştaki o büyük değişim ve dönüşüm işte direkt seninle yaşıyor gibi sanki. Yani sanki e, zamanında işte dediğim gibi kıymetini bilmemiş olabilir ya da zamanında ilişkiler konusu çok vurdum duymazdır ya da zamanında aman aşk neymiş diye belki de bakıyordur. E, hep para odaklıdır, hep çalışma odaklıdır, hırs odaklıdır. Belki daldan dala konmuştur. Şimdi burada perspektifinde e, bir değişiklik var bu kişinin. Anlatabildim mi? Yeniden sanki bir insan doğuyor bu kişinin içerisinde ve bu seninle birlikte olsun istiyor, senin sayende oluyor. Böyle bir enerji arkadaşlar. Bakalım şunu alıyorum. Masumiyet, bakar mısın ya? Bu kadar mı olur? Kötü bir insandım, seninle iyi olmak istiyorum. Sana kötülük yaptım, sana karşı şimdi masum bir enerjiye doğru, ikinci bir hayatla birlikte, şansla birlikte ilerlemek istiyorum. Hiç masum değildim, şimdi masum insan olmak istiyorum. Bak, seninle tazelenmek istiyorum, yenilenmek istiyorum. Özellikle kendimi sana affettirebilmek istiyorum. Bu kayıp, kaos kalksın ortadan. Hmm. Belki de geçmişte özellikle yine başlasın başlamasın bir şekilde dinamiği olanlar, bu kişi belki de hep hesapçıydı, kitapçıydı. Ondan sonra işte kıymet bilmedi vesaire. Hangi senaryoda olursa olsun. Şimdi sanki masumane duygularla senin hayatında olmak istiyor. Evet, bu süre zarfında seni stokluyor olabilir. Aynı ortamda bulunuyorsanız böyle bir kulak kabartıyor, gözlemliyor olabilir. Hayatını merak ediyor, kimlerlesin merak ediyor. Evet. Seni anlamaya ve çözmeye çalışıyor bu kişi arkadaşlar. Oradan bakıyor, şuradan bakıyor, sosyal medyadan bakmaya çalışıyor. Aynı ortamdaysanız dedim ki uzaktan şöyle bir dinlemeye çalışıyor. Ee, ve sanki böyle bir e, bir yandan da atıyorum senin ne kadar kıymetli olduğunu görüyor. Senin ne kadar aslında kaybedilmemesi gereken biri olduğunu düşünüyor. Ya da aslında ne kadar seni kaçırmaması gerektiğini görüyor her seferinde. Ama burada özellikle bütün bunları görürken de bir yandan da işte diyorum ya, hayatında biri var mı? Bunu anlamaya çalışıyor böyle bir stalklayarak, gizli gizli, belki de işte dolaylı yollardan. Sessiz, hareketsiz ama her açıdan sanki seni anlamaya ve çözmeye çalışıyor. Seni ve hayatını. Bak, bak asılan adam. Bak görüyor musun? Cambaz. Yani burada bir entrika ve oyunun içerisinde şu anda bu kişi arkadaşlar. Mesela istemem yan cebime koy modunda takılıyor olabilir yani. Ne demiştim? Merak içerisinde seninle ilgili ama e, bunu hani gelip direkt sormuyor da oyun çeviriyor. İşte oradan işte asılan adam bak sanki bir cambaz gibi adeta.
E, ne bileyim dolaylı yollardan belki de işte seninle ilgili bilgi toplamaya çalışıyor. Atıyorum belki de sosyal medyadan, gizli hesaptan arkadaşlık teklifi gönderiyor. Hani böyle bir e, şeyde gibi arkadaşlar. Ama tek amacı sanki seni anlamak, seni çözmeye çalışmak. Böyle bir şey sanki. Ödül. Ha. Şimdi burada ona çıkacak bir ödül var mı? Yani bu ilişkiyle ilgili, seninle ilgili bir kazancı olabilir mi? Başarıya ulaşabilir mi? Senin gözünde tanınır bir hale gelebilir mi? Ve dolayısıyla seni elde edebildiği bir tatmin sürecine, yani senin tarafından, senin aşkınla ödüllendirilebilir mi? Şimdi bunu merak ediyor. Bunun cevaplarını dediğim gibi arkadaşlar dolaylı yollardan bir şekilde bulmaya çalışıyor olabilir. Ve ilahi adaletini yaşıyor. Bakar mısın? Diyorum ya birçoğunuz için arkadaşlar ya başlamadan bir tane bitmiş bir ilişki ve şu anda bu kişi pişman ve burada e, yani sana nasıl gelebilir? Bir imkanı var mı geri dönüşün? Bu şeytan, bu toksik enerjilerin etkilerini temizleme ihtimali var mı? Bir ödül var mı bunun sonucunda? E, karar onun lehine çıkar mı? Bunları arıyor gibi gözüküyor ama gerçekten ilahi adaletle birlikte büyük bir sınavdan geçiyor gibi. Ya hiçbir şekilde birlikte geçmişiniz yoksa da arkadaşlar, diyorum ya o eski, o toksik e, e, enerjileri, e, belki de sevgiye, aşka zamanında değer vermemesi, belki de birçok insana kötülük yapması olabilir ya. Hani her halükarda bu kişi şu an için gerçekten belki de senden sevgi ya da ilgi görmedikçe e, o ilahi adalet, yani bu hani senin kendini aklaman ve temizlemen için bir fırsatsın adeta onun gözünde, anlatabildim mi? Geçmişiniz olsun olmasın. Ve şimdi bunu halledebilmenin, bunu oldurabilmenin bir şeyi var mı? Bunu merak ediyor bu kişi. Çünkü gerçekten çok büyük bir ilahi adalet ve bir sınav durumundan geçiyor gibi. Zorlanıyor gibi. Evet bak, kupa altılısı. Senin hayatında olmak istiyor. Özellikle birçoğu senin hayatına geri dönebilmek istiyor arkadaşlar. Çok kuvvetli bir bağ. Kolay kolay e, yeri doldurulamaz bir bağ. Ve bak sana çiçek vermek, işte barışmanız, sorunları halletmeniz, senin duvarlarını indirebilmek, e, sana ulaşabilmek. Bunları istiyor bu kişi arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Sanki o sana böyle gelse sen hadi gel bakalım neymiş derdin anlat. Hani böyle çok sıcak davranmayacaksın diye düşünüyor olabilir. Hatta yine işte dediğim gibi geçmişi olanlar ona çok hiddetli, çok kızgın olduğunu düşünüyor olabilir. Halbuki o seninle yumoş yumoş enerjilerde olmak istiyor arkadaşlar. Seni elde edebilmek istiyor. Özellikle burada hani bir tabii ki dilenmesi gereken bir özrü açıkçası barındırıyor olabilir bu niyetlerinde.
Bakalım. Bak, bilgelik, hakikate ulaşma. Görüyor musun? Bu kişi arkadaşlar, diyorum zaten dersler, sınavlar vesaire. Gerçekten evet, o benim ruh eşimdi. Onu kaçırmamalıydım. Benim hatamdı. Ondan sonra işte hayatımda belki de şimdiye kadar çoktan çeki düzen vermeliydim ki bu kişi karşıma çıktığı zaman hazırlıklı olmalıydım. Her anlamda, yani herkesin sınavı farklı farklıdır arkadaşlar ama bu kişi gerçekten bağlantınızın ne kadar değerli olduğuna, özellikle geçmiş olanlar kendisinin ne kadar hatalı olduğuna dair sanki bir e, hakikatle yüzleştiği bir enerjide gibi arkadaşlar. Bak ve sıkışmış vaziyette. Şimdi sanki bu zamana kadar hayatını yoluna koyamaması ya da ne bileyim işte yaptığı geçmişteki hatalar, işte sana kendini nasıl affettirecek, nasıl hayatına geri dönebilecek, hakikat acı, çünkü yüzleştikçe görüyor ki hatalıydı, örnek veriyorum, ya da hat, e, yüzleştikçe belki de onu beğenmeyeceğin biri olduğunu düşünüyor. Dolayısıyla birazcık böyle bir sıkışmış enerjide, dedim ya hani sana gelirse senin gel bakalım şöyle diye, yani çok böyle duygusal vesaire ona kucak açmayacağını düşünüyor olabilir. Dolayısıyla bir sıkışmış enerjide. Evet, bir tarafta duyguları, bir tarafta sanki örnek veriyorum. Ya sen onu kaybettin. Neyin peşindesin? Ee, gerçekleri. Böyle bir enerjide e, sıkışmış bir durumda arkadaşlar. Şunu alabilirsem. Aa, seni almak istiyorum. Neymiş bu? Alamadım. Ha. Bak şimdi ne dedim ben? Sana gelirse hadi bak gel bakalım şöyle diye bir tavırla karşılaşacağından korkuyor dedim. Bak surat asmıyorum. Bak tartışmak. Görüyor musun? Yani bu kişi diyor ki ben ona gidersem diyor tırnak içerisinde surat asar diyor. Beni istemez diyor. Bana çok kızgın diyor. Bana sert davranır diyor. Halbuki ben onu yumuşatmak istiyorum. Yumuş yumuş bir enerjide olmak istiyorum. Fakat bunu nasıl yapacağımı şu anda bilmiyorum. Çünkü sert bir enerjiyle gerçekten karşılaşacağımı düşünüyorum. Ben olsam belki de kendime öyle davranırdım diyor hatalarını da gördükçe arkadaşlar. Evet, ona surat asacağınızı, tabii ki bu bir metafor, istemeyeceğinizi, sert konuşacağınızı, mesafeli yaklaşacağınızı e, düşünüyor bu kişi. Kılıç şövalyesi.
Hı hı. Büyük arkana ay. Bakar mısın? Örnek veriyorum. Bak şimdi kılıç e, şövalyesi ile kılıç kraliçesi çaprazda. Tamam mı? Şimdi bu kişi gelse sana dört nala doğru koşar adımlarla şöyle bir tavırla karşılaşacağını düşünüyor. Ve iki tane su kartımız, iki tane duygu kartımız da çaprazda. Dolayısıyla ne kadar bak yanında olmak ve birleşmek istese de sana doğru bu hareketi yapmak konusunda, bu konuşmayı yapmak konusunda çok büyük ikilemler, duygusal gelgitler ve çalkantılar arasında boğuşuyor gibi gözüküyor bu kişi arkadaşlar. Onu özlüyorum ama ona gidersem beni reddeder, ne yapacağımı bilemiyorum enerjisi içerisinde. O yüzden de atıyorum tam böyle belki de mesaj yazıyor, sonra siliyor olabilir. Böyle bir durumda. Aa, aşk. Arkadaşlar bak, bu kişi sana aşık. Tamam mı? Bu kişi seni unutamıyor, zaten bir ruh eşi bağlantısı var. Ama bu aşkın peşinden gitmek, bu aşkı sahiplenmek konusunda, sana aşkını ilan etmek konusunda ki senden karşılık gelmeyeceğini düşünüyor olabilir. Çok büyük, çalkantılı bir ruh hali içerisinde. Halbuki bu birleşmeye çok ihtiyaç duyuyor. Duyguları çok derin. Unutmayın, bunlar kolektifin enerjisinde bizim önümüze çıkan kartlar arkadaşlar. Bakar mısın? Bak açılım. Görüyor musun? Yani nedir? Kalbini açmak, ağzını açmak, duygularını ifşa etmek. Bununla ilgili ve tabii ki ilişkiyi işte büyütmek, ilişkiyi açmak, genişletmek, ilişkiyi refaha ulaştırmak. Bununla ilgili önce işte kendi ağzını açıp konuşması lazım. İşte burada nedir? Sana aşık olduğu ile ilgili, sana karşı duyguları olduğu ile ilgili işte burada ikilemler içerisinde, gelgitler içerisinde arkadaşlar. Evet, bak bana ait olarak gördüğüm, tabii ki burada kadınım kavramı var arkadaşlar ama biz bunu dişil enerji olarak alıyoruz. Kadın ya da erkek değil, kendime ait olarak, aitten kastım da mal gibi sahiplenmek değil. Bu kişiyle olmalıyım anlamında gördüğüm tek kişi sensin diyor. Zaten aşk var bakın. Görüyor musunuz? Başkaları da belki de bu kişi istiyor ama bu kişi seni istiyor.
Bakar mısın? Kupası. Üst sırayı asla açtık, asla kapatıyoruz arkadaşlar. Bu duygusal, bu romantik başlangıcı seninle birlikte istiyor bu kişi. Evet, değnek yaveriyle benimle çıkar mısın? Benimle evlenir misin? Çok pişmanım, beni affeder misin? Tabii ki özellikle. Bak, böyle bir bütün aslında böyle bir kasmadan etmeden bütün o tırnak içerisinde ergen enerjiyle yaş ya da deneyimin olursa olsun heyecana kendini bir şekilde bırakarak, anlatabildim mi? Korkmadan seninle o başlangıcı yapabilmek istiyor arkadaşlar. Sana bunun teklifini götürmek istiyor. Bakar mısın? Şans, bereket. Görüyor musun? Balık. Kısmet. Bu başlangıcı yapmak istiyor bu kişi arkadaşlar seninle. Birleştiğiniz, işte atıyorum özellikle çoğunluk için kendini sana affettirdiği, her halükarda ama birlikte olduğunuz, bu ilişkinin işte bir kısmetli pozisyona tabiri caizse geldiği bu başlangıcı yapmak istiyor arkadaşlar. Bak fırsat. Bir fırsatın çıkmasını istiyor ya. Bir çıksa diyor bir atılım yapacağım diyor. Şu anda zamanlama olarak o fırsatın çıkmadığını düşünüyor olabilir ve o yüzden duruyor olabilir arkadaşlar. Kendini hazır, belki de sen ona çok açık kapı bıraktın ama o anlamamış olabilir, yeterli görmemiş olabilir. Orası ayrı bir olay ama bir fırsatını bulup sana gelmek ve bu başlangıcı yapmak istiyor. Ben, aa, arkadaşlar görüyor musunuz? Hatun ben geldim, kapıyı aç. Bakar mısınız? Kart zaten kendini anlatıyor. Bak tekrar diyorum. Bu kişi sana gelmek, senin kapını çalabilmek ve senin tarafından tabii ki kapının açılmasını istiyor arkadaşlar. Seninle o aşk yuvasının kapısından geçmek ve bu başlangıcı yapmak istiyor. Wow. Evet, şuradan da alalım bakalım. Tabii ki yine dediğim gibi hatun kelimesine odaklanmıyorsunuz arkadaşlar. Erkek dinleyicilerimiz de var. Tarot'ta cin, e, şey, kadın erkek gibi bir durum yok biliyorsunuz. Şuradan.
Allah'ım ya. Bak kapıyı aç ben geldim. Anahtar, karmik bağlantılar ve kilitle birlikte görüyor musun? Bu kişi, ben şöyle düşünüyorum ve bir, sıra, bir sonraki sırada da şeytan var. Yine karmik bağlantıları anlatan, çünkü şeytana bak zincirlerle bağlanmış, çiftle anlatılan. Bu kişi bütün o karmik enerjileriyle ilgili hayatına yaptığı hatalar, özellikle sana karşı yaptığı hatalar, toksik enerjileriyle ilgili bunları değiştirmek yolunda daha iyi bir insan olmalıyım, hatalıydım vesaire. Büyük bir farkındalık ve büyük bir değişim ve dönüşümden sanki geçiyor gibi gözüküyor. Yani aranızdaki bağlantının da ondan kaynaklanacak bir şekilde karmik olarak olmadığı, düğümleri çözebildiği bir enerjiye geçişin olmasıyla ilgili, kendisinin sorun olduğu ile ilgili bir farkındalık ve bir uyanış ve değişim dönüşümden geçiyor. Bak, kaosun bittiği, aşk yuvasında tırnak içerisinde birlikte olduğunuz, tamam mı? Ee, birbirinizle başladığınız ya da birbirinize geri döndüğünüz, böyle bir yumoş yumoş yuvada birlikte o kaosun bittiği, bu bir evlilikse özellikle kimlerinizde, o evlilikteki sorunların da belki halledildiği bir enerjide olmak istiyor arkadaşlar. Evet, seni düşünüp düşünüp dinlediği şarkılar var. Aşk şarkısı. Hatta şöyle söyleyebilirim. Aynı ortamda bulunuyorsanız yanından geçerken mırıldanıyor olabilir. Ondan sonra işte sosyal medyadan bir sözünü paylaşıyor olabilir ya da bizzat kendisini işte ne bileyim shortslar vesaire mi deniyor, o şekilde paylaşıyor olabilir. Böyle bir enerjide seni dediğim gibi düşünüp düşünüp sanki böyle dinlediği romantik şarkılar olmakla birlikte özellikle geçmişiniz varsa baya baya yaşadığınız bir ilişki anlamında e, ortak şarkınız varsa bunları da sürekli dinlediği, söylediği bir pozisyonda olabilir arkadaşlar. Evet bak. Bakar mısın? Şimdi bak. Sana sadık olması gerektiğiyle ilgili bir farkındalık içerisinde. Sana sadakatini sunmak istiyor bu kişi. Ama işte diyorum ya, gelirse sana sunmak üzere hmm, sana inanacağımı mı zannettin? Atıyorum, örnek veriyorum gibi bir modla karşılaşmaktan korkuyor olabilir. Ama bu kişi gerçekten buradayım, bir yere gitmiyorum, seni seviyorum, özellikle pişmanım, e, sana sadakatimi sunmak istiyorum enerjisinde arkadaşlar. Bak, Bitti mi diyor ya. Ya da bu yani burada bitmeli mi? Başlamadan bitenler için şu anda. Ya da geçmiş olanlar bitti mi gerçekten? Bu bitişi ya da senden uzak kalmayı kabullenemiyor bu kişi arkadaşlar. Ama bunu nasıl geri çevirecek ya da bu ilişkiye nasıl büyük değişimler ve dönüşümler getirecek? Kendi yaşadığı değişim ve dönüşümü işte burada işte ya da işte bitmesin, anlatabildim mi? Bu, bunu harekete geçirmekle ilgili e, bilinçaltı korkularıyla birlikte büyük bir ikilemde olduğunu söyleyebiliriz. Ama aşk bitmez. Seni kafasından çıkarmaya da çalıştığı anlar olabilir bu kişinin ama o bitmiyor yani. Bak, birlikte gördün mü? Tırnak içerisinde sonsuza kadar sürecek. Yani sonsuza kadar sürmekten kastım şu. Yani aa, gideyim de ben ona ama bakarız sonra gelip geçici, yani böyle değil. Gerçekten yanında kalıcı bir enerjiyle kalmak istediği, sana kendini sadakatini sunduğu, bak ellerinizin birleştiği, işte kapıyı çalacak, sen açacaksın. Böyle bir enerjide ol- olmayı sağlayacak o başlangıcı yapmak istiyor bu kişi arkadaşlar seninle. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.